Bir ortaya çıkarıcı faktör vardır ya da faktörler, bir de sürdürücü faktörler vardır. Çoğu zaman ortaya çıkarıcı faktörler sürdürücü işlev görmez. Sürdürücü işlev adı üzerinde ortaya çıkmış bir süreci sürdürme işlevi görür. Atıyorum, X faktörü psikolojinizi tabii ki sebep olduğu hatalı algı nedeniyle ortaya çıkarır. Yani aslında X faktörü ortaya çıkarmaz. Sebep olduğu hatalı algı nedeniyle algıyı bir araç olarak kullanarak ortaya çıkarır. Ama onun fonksiyonu orada biter. Yani birisi ağacı diker, suyunu verir, onun fonksiyonu orada biter. Artık o ağacı büyüten başka faktörlerdir. Güneştir, sudur, topraktır. Yoksa o ağacı diken adam ağacın dallarını çeke çeke, asıla asıla büyütmez. Dikmiştir. Amenna. Onun fonksiyonu orada bitmiştir. Ondan sonra artık top tabiatın elindedir. Güneştedir, sudadır, topraktadır, iklimdedir. Bu da böyle. Yani psikolojiniz bugüne kadar sürmüşse sebebi sizin kendi kendinize verdiğiniz hatalı telkinlerinizdir. Geçti mi geçecek mi? Bitti mi bitecek mi? İndi mi çıkacak mı? Çıktı inecek mi? İndi çıkacak mı? Geldi gidecek mi? Gitti yine gelecek mi? Şimdi 24 saat geldi mi gelecek mi, indi mi çıktı mı ile ilgilenen bir insanın aldığı bu yoğun telkin bombardımanı altında bu sürecin kısa sürmesini bekleyebilir miyiz? Bir de buna alakasız sorunlara alakasız tedavilerin eklenmesini ve bunun doğurduğu komplikasyonları ilave edin. Yani bir eğitimsel soruna cerrahi tedavi uygulamak, yorgunluğu ilaçla tedavi etmeye çalışmak, manevi sorunu antibiyotikle tedavi etmeye çalışmak türünden hataları da ekleyin. Ortaya istendik yönde bir psikoloji çıkar mı? Hayır.